Beraber karşı herkese diyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer böyle bir şey, bir tane şey yapacağız. Eğer gülen telefonu tam tamına istediği zaman alır, tamam mı? Gülen ama bir beş, beş kere izleyeceğiz. Bu bitene kadar beş kere gülen kaybediyor, tamam mı? Biz de sularımızı içelim. Bu senin. Bu benim. Al.
Ben her şeye gülmem kardeş.
Hayır, ağzına koyacak suyu gülen yere üstü etrafa sıçratacak. Yani en zoru bu olacak, hadi. <laughs> Ben hala gülüyorum ya. Hadi iç.
Ben su içmem.
Yutmayacaksın onu.
Ben su içmem.
Hayır, içeceksin.
Kendime içerim.
Tutacaksın.
Za.
Aman laf atma, bunu YouTube'a koyacağım.
Ha. Hadi. Islat.
Seni şövalye ilan ediyorum Bahattin.
Oğlum çek elini ya, deli misin nesin?
Niye ki? Şövalyeliği beğenmiyor musun?
Oğlum ne şövalyesi lan?
Kenarımın şövalyesi.
Şimdi gösteririm kenarı köşeyi.
Hmm. Suyu yutmuşsun, yutmayacaksın. Ağzını bekleteceksin.
Hmm.
Ayşe bu sayılmıyor. Sayılmıyor bu Yusuf, senin yüzünden hem de. Hmm. Hmm. Hmm.
Seni şövalye ilan ediyorum Bahattin.
Oğlum çek elini ya, deli misin nesin?
Niye ki? Şövalyeliği beğenmiyor musun?
Oğlum ne şövalyesi lan?
Kenarımın şövalyesi.
Şimdi göster.
Arkadaşlar ilk roundu ben kazandım.
Yok komik ya.
<laughs> Yani. Lan bırak kolumu.
Ben de atladım.
Telefonu kirlettik. Gerizekalı.
Seni şövalyeyle diyorum.
<laughs> Ne şövalyesi diye sor. Köşe.
Hayır.
Neyse biz bunu ilerlettik. Bak devam ediyoruz. Yusuf bir güldün. Dört kaldı. Dördünde de gülersen.
Dört abi bir daha güleceğim ki ben. Abla. Bir şey soracağım.
Hı. Hı.
Ee, ben su içmeden de gülürsem bura ıslanır lan. Ya <laughs> çok ıslan.
Bir dakika. Tamam bak şimdi söylüyorum. Eğer su içmeden de gülersen ilk, su içme su, suyu şey yapan neydi onun adı işte içen kaybediyor, tokat yiyor, tamam mı? Hadi.
Ama ben burayı <laughs> ıslatacağım.
Hmm.
Hayır.
Hmm.
Uhu, çok mutluyum. Bugün oğlumla beraber parka gidiyoruz.
Oy.
E, gidiyoruz değil mi?
Ya baba ne bileyim.
Yaşasın, gidiyoruz gidiyoruz parka gidiyoruz.
Allah Allah. Adam sonunda delirdi.
Oo, güldür güldür. Üç hakkın kaldı.
Oğlum ben bunlar gülerim ki.
<laughs> Ya Yusuf ya. Sus.
Ama anne ben de susmu yapmak istiyorum.
Ben su içtim ki az önce, yuttum konuşmak için. İçtim yani.
Ama ben, ben yapmak istemiyorum yoksa bura suyla dolar.
Aa.
Hmm.
Şşt, hey kedi, hey, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma. Ana!
Aha, oy, o yana, oy kafam.
Oh.
Ben bir şey yapmadım.
Şşt, hey kedi.
Ya onu da böyle. Bir, üç. Üç oldu, sen içsin tamam mı? Ben birim ama.
E sen dönsün ben.
Hadi içiyorum.
Ya ben öldüm. Ay. Ama dur dur dur.
Hı. Hı.
Benim gülmemem geç. Tamam beş.
Kedi, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma. Ana!
Aha, oy, o yana, oy kafam.
Hem bu sayılmıyor. Hem bu sayılmıyor. Hem bu
Ne bileyim.
Yaşasın, gidiyoruz gidiyoruz parka
sayılmıyor. Hem bu sayılmıyor.
Allah Allah.
gidiyoruz.
Adam sonunda delirdi.
O sayılmıyordu.
Hey kedi, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma. Ana!
Aha, oy.
Tamam bir dakika, tamam güzel geçsin. Ay Ayşe bir dakika.
O yana, oy kafam. Ben bir şey yapmadım. Oy, oy,
Var mı? Bir dakika.
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
Aa!
e, temizliyorum, e, temizliyorum. Temizlemiyorum.
Hay ceza vermeyelim.
Ya benim topum nerede?
E, patladı.
Arkadaşlar mal kardeşimi düzelttik geldik. Neyse ben de suyumu içeyim hızlıca.
Ay çok komik. Ama dur abi.
Hı. Hı.
Ay,
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
e, temizliyorum, e, temizliyorum.
Ya
Temizlemiyorum, suyla oynuyorum.
Masum cidden.
Aa!
Cidden masum. Telefonu bozdu.
Ay, ay,
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
e, temizliyorum, e, temizliyorum. Temizlemiyorum, suyla oynuyorum.
Kaç kere Yusuf eğer bir daha görürse burada seni öldürürüm.
<laughs> Tamam.
Sus şimdi. Seni bir düzeltelim. Biz şu çocuğu düzeltip gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim su içmeyecek, tek ben içeceğim.
Oh, güzel.
Aa bu ne ya? Süleyman koş, bizim kıza bir haller olmuş.
Allah Allah bakayım. Merve iyi misin kızım? Hey Allah'ım yarabbim, sabah akşam çizgi film izlemekten çizgi filme dönüşmüş sonunda.
Nereye bakıyorsun kedi? Kulağında böcek var.
Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Gerizekalı çocuk ya. Her şeye gülünür mü?
Ama çok komik ya.
Misin kızım? Hey Allah'ım yarabbim, sabah akşam çizgi film izlemekten çizgi filme dönüşmüş sonunda.
Sakinleştin mi?
Ya kaybettim senin yüzünden.
Hı.
Ben gidiyorum.
Nereye bakıyorsun kedi? Kulağında böcek var.
Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Ya benim topum nerede?
E patladı.
Ne? Benim topumu mu patlattın? Oy.
Ya ısırırken patladı işte. Allah Allah.
Ya o benim
Yusuf ben gülmedim. Tamam ben içimden güldüm. Eğer ağzımızı açmadan gülersek o sayılmıyor. Sen güldün, dört oldu. Eğer bir daha gülürsen telefonu rüyamda görürsün.
Ya tamam.
Evet. Sakin tut anne. Dur.
Sakin olmak için şu an olmaz.
Ama ben gülüyorum. <laughs>
Aaaa!
Tamam.
Bir daha su içeceğim. Ama ne zaman?
topumdu.
Git.
Niye ısırıyorsun? Ay, anne şu abime bir şey söylesene ya. Abisi. Ha.
Aman çok korktum.
Gördün mü? Annem kızdı sana. Kötü abi.
Oy. Anam. Nasıl ya? Allah Allah. Oy.
Ve şimdi karşınızda binadan binaya atlayan süper örümcek kedi. Oy.
Bu musluk bozulmuş. Oy anam. Oy az kalsın düşüyordum ha. Oy, iyi kurtardım. <laughs> Aferin bana.
Sahip, sahip kurtar beni. Oy.
<laughs> Ben iki oldum.
Ee, abartma kedi, kes şunu dedim
Ben iki oldum. Sen de güldün değil mi?
Hayır.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir sakinleşeyim.
sana.
Olmaz, çok pislenmişsin.
Ee, İğrenç iğrenç.
Sarman, tembel kedi.
Uyan ama uyan uyan. Ulan rüyamda elektrik çarptı.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz örümcekler. Şimdi bak duvarda örümcek var. Ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Yiyoruz.
Hayır yemiyoruz. Önce bir anlamaya çalışıyoruz. Bak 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 gördün mü bak. Heh, şimdi anladım, yiyebiliriz.
Öğretmenim örümcek ölmüş mü?
Tadına bakılırsa henüz ölmemiş.
E ben de tadına bakacağım.
Evladım dur bir sıranı bekle.
Ay ben de bakacağım.
Tekir var ya, bu örümcek seni yer.
Kendi aranda konuşma. E şimdi saklandığımız yerden örümceğe bir hamle yapıyoruz bakın. E, gördün mü kaçtı örümcek. E, kaçıyor.
Ay evet kaçıyor.
Evet şimdi ne yapıyoruz? E,
Bir dakika arkadaşlar. Bu örümcekleri hatırlayan var mı? Önceden çok satılıyordu su marketlerde, hatırladın mı?
Patimizle yakalamaya çalışıyoruz ağzımızla. Yok olmuyor bu örümcek. Kaçtığına göre bu büyük bir Afrika örümceği olabilir.
Ay.
Ne? Afrika örümceği mi? Ben en iyisi uzak durayım.
Ya en büyük cimbom diyorum sana.
Hayır, Fener diyorum.
Aa, en iyi oyun Minecraft.
Saçmalama, Roblox daha iyi.
Ee, örümcek adam.
Bence Batman onu döver.
Porsche.
Ferrari.
Ya bence Kral Şakir'den komik.
Bence Rafadan Tayfa canım.
Hani.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu salonun ortasına diktikleri şeye bak. Bu nedir? Bu apartman mıdır? Bu ne, ne yapayım ben bunu? Kedi oyuncağı güya üstüne çıkacağım da ne olacak? Kuş muyum ben ha? Al çıktım, ne yapacağım? Anam oy.
E, tırmık dikkat etsene.
Ya dur, ben bir şey yapmıyorum.
Allah ben gidiyorum.
Uy, ne oluyor lan? Kim var orada? Allah Allah. Ay, lan ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Allah Allah, bu kapının
Yusuf bir şey söyleyeceğim. Senin ağzın kapalı olsa bile gülmüş söylüyor.
Hı. Hayır.
Sayılıyor. Benim ağzımda su var. Senin ağzında hiçbir şey yok. O sayılıyor bu yüzden sende.
Hayır.
Sende sayılıyor.
Hayır. Saymıyor.
Ha.
Saymıyor.
Ha.
arkasındaki şey bu yeşil mi?
Allah bu ne lan, Allah bu ne oğlum, kocaman bir şey bu, dev gibi bir salatalık mı bu nedir ya, bu fare mi ne?
Neydi, neydi ki o ya?
Lan oğlum tükürüyor musun sen?
Yok abi.
Ey Allah'ım ya, doğru düzgün yiyin dıgıdıklar, aranızda konuşmayın. İşte sen ağzını şapırdatma bakayım.
Oy. Ha?
Şey şaka yapmıştım ben. Minnoş topu getirmiyor musun?
Oy, ana, ay, vallahi sahip getiriyorum da oy, o top bu top mu onu bilmiyorum. Ay.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Sahip evden gittiğine göre buralar bana kaldı demektir. Şu dolabı açmanın bir yolunu bulmam lazım önce. Ya içeriden de yaş mamanın kokusu geliyor. Çok yaklaştım, çok yaklaştım. Şunu açmam lazım. Şu beyaz şeyi takmış, bu da ne böyle anlamadım gitti. Sen görürsün sahip, kediyi evde bırakıp tatile gitmek ha. Ben de ceza olarak mutfağa çişimi yapacağım. Nereye yapsam?
Tamam.
Nanik nanik.
Tırmık delirdin yine.
Yakalasana baba.
Koşturma, terleyeceksin.
Aa, ama burada var.
Yakalayamaz ki beni, yakalayamaz ki.
Yakalarsam fena yaparım ama.
Gel buraya bakayım sen.
Ne bu?
Hop.
Ulan eşek sıpası.
Of ya baba, hile yapıyorsun ama annem oynamıyordu ki. Küstüm ben. Miyav.
Oo yok artık, ne yapmışsın arabanın üstünü?
E ne yapmışım ki ya? Allah Allah.
Oğlum görmüyor musun, her taraf pati izi, nasıl temizlenecek bunlar?
Ya şöyle silince temizleniyor, sen de amma abarttın ya.
Hazır ol fasulye.
Uy.
Moleküler plazma kalkanları seni koruyacak.
Uy anam, uy. Kafama çökmese bari. Uy, iyiymiş. E ne kalkanıydı bu?
Amanın bu ne ya? El bombası olabilir. Bakayım. El bombasına benziyor bu. Patlarsa çok fena. Kim bıraktı acaba? Ne biçim bir şey bu? Gıcık oldum ben buna. Eyvah kaçın.
Ay çok merak ediyorum. Şu kedinin arkasında hoplayıp duran şey acaba lezzetli bir tırtıl mı? Gidip şu kediye bir sorayım en iyisi. E, sorsam mı? E, yok yok.
E, hayırdır karga?
Yok yok hiçbir şey yok yani orada ben bir şey görmüştüm de lezzetli bir tırtıl görmüştüm siyah tüylü, onu şey yapacaktım ben mideye indireyim dedim de.
Ne diyor bu ya?
E, yok yok ben şu tırtılı alayım gideyim en iyisi.
Ya karga sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah gıcık ettin beni. Ee, zaten uykum geldi.
Ya ben şuradan tırtılı bir alacaktım. Aslında <laughs> yemek yiyorum ben şu tırtılı.
Canım da karga çekti.
Oldu ben kaçayım o zaman görüşürüz.
Ah ulan sahip ah. Yaş mama vereceğim diye kandırdı. Verdiği şeye bak. Patates.
Hayda. Oy. Şu bendeki şansa bak. Tam en
Gel lan buraya. Senin ağzına mı sokacağım? <laughs> Bana ne? Yarım saattir ağzında olan benim.
Ay, Allah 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 bir şey söyleyeceğim.
Kalk lan şunu. Ne?
Buraya su edeceğim ben.
<laughs> Ya geride kaldı. Arkadaşlar bir dakika.
sevdiğim cipsi yerken elektrikler kesildi. Ay, şimdi ben yönümü nasıl bulacağım? Her taraf kapkaranlık. Burası mutfak mıydı, salon muydu, neydi? Sahip, sahip neredesin?
Gel buraya gel şapşal kedi.
Aa, ne oluyor ya?
Oy.
Baba bu ne?
Oy, bu şey ya. Bu, bu, bu bir şey yapmaya yarıyor. Bu, uy, uy, lan başlarım ha.
Ne haber pisi pisi? Hönk. Lan duvardan mı geçti bu? Nereye gitti ya? Hiçbir şey anlamadım. Vay be kediye bak ne yapıyor?
Arkadaşlar kardeşim kaybetti. Yes! Ve üstümü de ıslatmış oldu arkadaşlar. Neyse bir dakika. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere ve bye bye. Bye bye desene gerizekalı.
Sus lan bir.
Haydi arkadaşlar biz gidiyoruz. Senin sesini başarıyorum. Neyse arkadaşlar gidiyorum ben. Daha, daha düğüne gideceğiz. Hadi bak.